IICEC, Türkiye Yeşil Hidrojen Geleceği, yeşil hidrojende büyüme ve gelişim perspektifinin çok boyutlu enerji ve iklim katkılarını analiz eden öncü ve analitik bir çalışma. Elektrolizör kapasitesinde büyüme ve yeşil hidrojen üretiminde ve kullanımında gelişim fırsatları. Türkiye'nin fosil yakıt tüketiminde ve ithalat faturasında, sera gazı emisyon envanterinde kritik azaltımlar sunma potansiyeline sahip. Analizler, karbondan arındırılması zor sanayi ve ulaşım alanlarında, elektrik sisteminde yeşil hidrojen kullanımında verimli gelişim yoluyla geleneksel kullanıcı sektörlerde dönüşüm, sınırda karbon düzenleme mekanizması çerçevesinde sanayi kolları, karayolu, havacılık ve denizcilikte temiz enerji geleceği, elektrik sisteminde esneklik için önemli fırsatlara işaret ediyor. Çalışma, sürdürülebilir bir büyüme ve gelişim patikasında ihracat fırsatlarının da değerlendirilmesiyle yeşil hidrojende gelişimin 2050 yılına kadar ortalama 3 milyar ABD doları yatırım karşılığında 3,5 milyar ABD doları ithalat, emisyon ve ihracat kazanımı elde edebileceğini gösteriyor. 2050 yılı itibariyle kümülatif fayda maliyet çarpanı 1,2'ye, yıllık fayda maliyet çarpanı 2,4'e ulaşıyor. Çalışmada teknolojik gelişim alanlarının, girişimcilik ekosisteminin ve yerlileşme fırsatlarının fayda maliyet çarpanını daha yukarılara taşıyabileceği vurgulanıyor. Çalışmada yeşil hidrojende büyüme ve gelişimin enerji güvenliğine, net sıfır hedeflerine ve teknoloji odaklı sanayileşme perspektifine katkıları için 7 öneri sunuluyor. IICEC, güvenli ve temiz enerji geleceğini destekliyor.